Peki şimdi hangi fotoğrafı getiriyoruz? Demet Özdemir'i aslında onunla devam edebiliriz. Demet Özdemir hatta sahne görüntüsünde de böyle elbisesi boydan gözüküyordu.
Evet.
Siyah beyaz Elif Cılızoğlu tasarımı bir kostümle, elbiseyle çıktı.
Ha, şu iki parça gibi olan ya da tek parça da çalışılıyor.
Evet, iki parça.
Evet.
Anladım. Şuradan godeli eteği.
Ha, Burcu'yla
Burcu Biricik.
Yok, bu değil.
devam edelim. Burcu Biricik'le.
Ya Burcu'nunki gerçekten çok sıradan bir elbise olmuş.
Bu askıları.
Bu Burcu'nun kıyafeti değil. Burcu zaten dar bir kız. Burcu'yu bu şekilde göğüslerden daraltıp böyle sıkıp göğüs ortasını açıp hacim vermek istemişler ama şu zikzaklarla o hacimler mahvolmuş. Bu zikzakları koymadan direkt olarak omuza doğru şöyle bir dekolte vermiş olsaydı kızın üst tarafını da genişletmiş olacaktı. Ve bugün bu şekilde konuşacağımıza daha farklı, daha böyle daha tatlı konuşabilirdik.
Bir de o askılar.
Ve parmağındaki takılar ve kulağındaki küpeler yine bir yerin tanıtımını yapıyor. Yoksa kendim aldı bilmiyorum ama bu kıyafetin asla takıları değil. Böyle kıyafette benim anlattığımda da bakın şu askı korkunç kötü.
Askı. Evet, kötü duruyor.
Çok kötü.
Omuzları daraltmış sanki.
Yani evet, bunu oraya yapacağını bunları iptal edersin. Bu banttan buraya bir tane daha koyarsın ve elbise orada dik vaziyette durur.
Evet.
Yine modacıların büyük hataları bunlar.
Kaç puan?
Saçı ve makyajı nasıl buldun?
O da öyle 3.
3.
Efendim?
Saç, makyaj.
Yani saç, hayır. Yani bunda saç kısada dalgalı, daha hacimli.
Hı.
Çünkü onun lolita bir havası var. Biz dünyayı oynamıyoruz, Türkiye'yi oynuyoruz. Yani benim söylediğim elbiseyi giydiğinde ve o saçlar böyle kısada ve iri dalgalı olduğunda ve snob hafif bir makyajdan bu var ya, bu gece konuşulurdu bu kız. Zaten bu dünya güzeli bir kız.
Muammer, ünlüler kadar onlara eşlik eden eşleri ya da sevgililerin tarzları da önemli.
Evet.
Burcu Biricik'i böyle önemli bir ödül gecesinde eşi Emre Yetkin yalnız bırakmadı ama hırkayla yalnız bırakmadı.
Emre öbür tarafta da Enis'i görüyoruz zaten.
Ya şimdi evet, <laughs>
<laughs>
Enis montla
Enis'e de bakar mısın? Koruma görevlisi gibi.
Enis de montla gelmiş.
Koruma görevlisi gibi.
güvenlik görevlisi gibi.
Güvenlik görevlisi gibi.
<laughs> Evet.
Bu arkadaşımız hayatı rahat yaşıyor herhalde. Yani kırmızı halı onun için önemli değil. Yanındaki kız arkadaşı önemli. Şimdi biraz bu yönlerden de bunu düşünmek lazım. Şimdi herkes oraya smokinli geliyor gördüğüm kadarıyla. Mesela bizim Enis'imiz nasıl gelmiş?
Enis orada gerçekten güvenlik gibi sanki.
Yani evet resmen güvenlik.
Evet.
Bakar mısınız? İş görüşmesine gelmiş gibi gelmiş şirkete.
Niye böyle bir şey yaptı?
<laughs> Ay Enis çok alemsin.
Belki o da ünlü bir markanın tasarımını giyerek bir gizli reklama imza atmış olabilir.
Ha belki. Evet. Onun için işte rahat konuşamıyorum. Hep arada onları diyorum ya, bir markayı mı tanıtıyor neyin nesi gibi.
Peki çok özür dilerim.
Hı?
Cannes Film Festivali'ne davet edilseler ya da bir Oscar gecesine Emre Yetkin, Burcu Birici hırkayla mı eşlik edecek? Enis Arıkan kırmızı halıda montla mı yürüyecek?
Ve ayağında da botlar var değil mi? Bir bot giymiş.
Evet.
Yani yurt dışındaki festival ve ödül törenlerinde bir farklıyız.
Ya bu hayır, bence Amerika'daki kırmızı halıya da çıksa bu delikanlı yine öyle gider.
Ben size söyleyeyim.
Ben de aynı fikirdeyim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet gider.
Salona alınır mı bilmiyorum yani. Orada kurallar daha başka dönüyor.
O onda şey, kurallara karşı giyinebilir. Ama öyle bir kural yoksa o çocuğun yine o içeriye öyle gireceğine eminim ben.
Peki Demet Özdemir fotoğrafı da geldi. Demet'i nasıl buldun?
Elif Cılızoğlu tasarımlı bir elbise.
Demet su gibi. Tasarımı çok güzel.
Gecenin ev sahibi.
Evet, şurada sadece bir fiyonk görüyordum. Demet'in saç uzunluğu ve hacimli saçlarına göre Demet'in buradaki fiyonku bu elbisede çok fazla. Onu çıkarttığınız zaman bu elbiseyle Demet işte Demet. Üzerinde takmış olduğu pırlanta seti, küpesi, her şeyi çok güzel. Tırnaklarının kararı çok yerinde. Ya bu kız başka bir şey.
Beğeniyorsun.
Çok. Çok. Yani evet, gezegen değiştirmek istiyorum bu kız için yani ben.
Makyajı, saçı, aksesuarları. Ne yapmak istiyorsun?
<laughs> Gezegen.
Gezegen değiştirmek.
Gezegen değiştir.
Dünyadan Mars'a gitmek istiyorum. Belki duygularım daha yoğunlaşır.
Zaten bu laflarla yani çok özür dilerim.
Zaten evet yani şu an Demet var ya.
Ben bir Gökçe Bahadır
Sevgilisi Oğuzhan bile böyle bir
Ay bir dakika.
aşığıyım.
Heh.
Bir de bunun aşığı.
Demet Özdemir gezegen değişti.
Biraz önce Demet dedik de Demet Akalın'ın o çizmelerini konuşmuştuk. Çorap şeklindeki çizmelerini. Demet'ten bir fotoğraf karesi geldi. Demet aslında sosyal medya sayfasında, böyle bir alışveriş sayfasında o çorap çizmeleri görüyor, bayılıyor. Eve sipariş edince biraz daha kısası geliyor. İki fotoğrafı da getirebilirsek ekrana.
Demet seni yerim ben, yerim.
İşte
140 bin lira değil bu arada o çizmeler, hemen
Bayıldım.
1000 TL'ymiş.
düzeltelim. 1000 lira fiyatı, 1000 lira çizmenin ama orijinali de 140 bin liraymış. Hailey Bieber giymişti çizmenin orijinalini.
Aynen şimdi internetten gördüğüm eve gelen.
Evet, Demet'in internetten gördüğü eve gelen.
Ya arkadaşım bari Demetciğimi biraz fotoğrafını uzatın ya.
Demet zaten bak öyle yazmış.
Şöyle bir şey yapın ya.
Demet diyor ki benim diyor özel bir fotoğrafçım falan yok ki diyor.
Evet.
Boyumu diyor 2 metre yapsınlar diyor.
Hayır hiç olmazsa çizmeler de uzun da kız böyle babaannem gibi görünmez yani.
Ama bir sürü şey var. Evet.
Anladın mı? Yoksa çok tatlıdır o, şirindir. Oo cadı.
<laughs> İyi, tamam, arayı yumuşattık.
Evet.
Evet, kardeşleri de getirelim. Deren Derin Talu kardeşler. Defne Samyeli'nin kızları. Biri 18 yaşında, biri 24 yaşında. Hatta onların bir de görüntüsü de vardı.
Evet.
Onu da ekrana getirebiliriz.
Evet. Çok güzel, su gibi.
Nasıl buldun kızlarımızı?
Çok iyi. Bu 10 para
Küçüğü, bu
Küçüğü.
etmez.
küçüğü.
Ne?
Bu yaramaz, 10 para etmez.
Kıyafeti anlamında söylüyor.
Kıyafet
Tabii
Ha,
anlamında canım.
tabii.
ha.
Fakat bu kızımızın adı ne?
Deren.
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 24 yaşında.
Deren'in üzerindeki zaten Muammer Ketenci tarzı bu.
Derin 18 yaşında.
Benim koleksiyon tarzımda. Ve çok iyi taşımış.
Evet.
Yani bir de ben mesela biliyorsunuz abiye ayakkabılarda bilek bantlılardan hiç hoşlanmıyorum. Ama bu kostüme o kadar yakışmış ki şu kalın askılarından birlikte. Çünkü buna baktığınız zaman bu kombinden bakacaksınız. Ve modacısının içine atmış olduğu o çapraz bantlarla Çok şık olmuş.
Herkese de kolay kolay yakışacak bir tarz değil.
Yani şimdi bu kız bizim kızın önüne geçti.
Evet. Kimin?
Bizim
Demet'in mi?
Bu bir 10 artı bu.
Ha, Melis'in önüne geçti.
Melis'in önüne geçti. Bu 10 artı. Evet.
Peki
belki
Gerçekten saçı.
kardeşi nasıl?
Efendim?
18 yaşındaki kardeşini nasıl buldun?
Ay yok, 10 para etmez kıyafet.
Derin.
Yani kızı mahvetmiş.
Aynı yere gitmediler mi?
Yani bu yaşta ve bu
Yaşından büyük.
Evet.
kıyafetten bu çanta nedir abi ya? Komedi ya.
Evet, evet.
Yani şu çantalardan kurtulun arkadaşlar.
Çanta biraz.
Ne işiniz var ya? Bunun yerine büyük çanta al eline gel, daha başka havan olur yani.
Anneannelerimizin vardı değil mi böyle çantalara?
Ay evet ya, annemin vardı yılan, böyle hakiki yılan.
<laughs>
Onun torbaların içinde saklar. Hala da saklıyor. Ne yapacaksa o yılan canlanacak artık yani. Yeri gelecek canlanacak.
Burada en feci şey ne bu tarzda?
Hı?
Ne gözüne çok sakil durdu, battı?
Hayatım üst bedende kızı uzun, zaten kız uzun benim bir gördüğüm kadarıyla burada değil mi?
Evet.
Bacak boyu falan. Yani bunu açmasının bir anlamı yok. Bu askıların burada olmasının bir anlamı yok.
Evet.
Derin dekolteyi burada tutmuş kararında olabilir. Biraz daha 5 santim daha yukarıya aldığın zaman bu kız gecelerin güzelleri arasına girerdi. Ve saçlarına biraz daha hareket getirilseydi bu kız hoş bir kız olurdu. Bu ne ya? Komedi. Yani kardeşler düğün salonunda bir düğüne gidiyormuş gibi şu kız.
Evet.
Bir de iki kardeş poz verirken o görüntüyü bir getirelim arkadaşlar.
Evet ya, hiç...
Bizim bir şey dikkatimizi çekti.
Derin nasıl duracağını şaşırıyor.
Evet, böyle kardeşi böyle abladan rol çalmaya çalışıyor gibi geldi bize. Bak şimdi bak, bak,
Çünkü evet.
Evet, evet onda çok haklısın.
bak görüyor musun?
Ama bakın şimdi bu kızın vücut diline bakın.
Önüne geçmeye çalışıyor. Evet.
Bu kızın vücut diline bakın. Bunlar birer fıtrat. İstese de beceremez ki. Bu kız bunun duruşunu asla beceremez. Bu kız Allah tarafından duruyor.
Bak nasıl bakıyor kardeşine.
Anladın mı? O duruş.
<laughs> Evet, Deren'den kardeşi Derin'e bir yan bakış.
Evet, evet. Beceremediği için. Kesinlikle yok. Bu apayrı.
Yani Derinde hep ablamı çekiyorsunuz. Ablam ön planda, biraz da bana bakın öne geçmesi var değil mi? İki kardeşi şimdi birbirlerine düşürmeyelim de ama beden dili de bazen bir şeyler anlatıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ay.